I am guided by the spirits.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğim. İlk bu olacağız. Ve tek hesaplaşmada girdik. Oynuyoruz ilk maçı. Girdik. Diyoruz. Evet. Tamam, girdik. Kaze, Ember. Bunlar biraz güçlüymüş.
I am guided by the spirits.
Kutuyu açalım. Açtık kutuyu. Şimdi gidiyoruz. İlerliyoruz. Şimdi bakalım. Şurada biri var. Kaze mu? Kaze. Kaze. Neyse, ona dalmayacağım. Gücü bastım. <laughs> İlerliyorum. Evet, Beri. Seni alalım. Çekil. Vurma. Buraya gel. Şimdi işini bitireceğim onu. Hadi ya. Abi bir tane daha vursaydım öldürüyordum onu. Niye kaçtım ki? İşi bitmişti <laughs> zaten. Neyse. Bu özellikle ne işe yarıyor bilmiyorum. Neyse, ilerleyelim. Şurada biri mi var? Ben orada biri mi gördüm? Yanlış mı gördüm? Yok. Görmemişim. <laughs> Ya da gitmiş. Gitmiş de olabilir. Kaze'ye mi kaldık ya? Ne şanssızlık bu. Buraya gel. Kaze. Bak. Kaze ya. Buraya gel. Öldürdü. Ama nasıl ya? <laughs> Can azaltıyor. Nasıl yapıyor onu? Neyse, ikinci olduk. Şimdi hadi ya. Çık. Şimdi Ender. Ender ne ya? Süper Ender. Yok, bir şey çıkmıyor zaten. Bu 750 altın. Aldım 750 altını. Şimdi tekrar gidiyorum. Evet, gidiyoruz. Şimdi hadi bakalım. Hadi be. Hı. Bunlar da yine mi kaze? Hep kaze çıkıyor zaten hep. İlla kaze mi çıkacak? Öyle bir şey mi var? Aç kutuları. Aç aç aç. Var. Hadi ya. Bu özel güç ne işe yarıyor ya? Neden aldım ki ben? İşe yaramıyor. Ne işe yarıyor ki? Kaze aldı beni, 8. oldu.
Abi kaze çıkmasın lütfen. Kaze çıkmasın lütfen. Bir daha gir hemen. Tekrar giriyorum. Hadi ya, kaze çıkmasın. Habire kaze çıkıyor. Nasıl saçma ya? Habire kaze. Kaze oyuna eklenince herkes onu almış. Neyse. Şunu açalım bu kutuyu hemen. Açtım. Hemen de değil ama. Neyse. Ah, buraya gel. Ya nereye gidiyorsun ya? Ben sana buraya gel dedim. Yaklaş biraz. Nereye gittin? Görünmez oldu. Dynamike dedi. Dynamike. Buraya gel. İşte Dynamike'ın işini bitirdim. Bu özelliğin ne işe yaradığını bilmiyorum. O yüzden boş yere basıyorum. Şunun ne işe yarıyor hakikaten gerçekten bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Çok değişik bir güç. Bence. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ya abi ya ne yapıyorsun ya? Dördüncü oldu. Neyse, fena değil. Şimdi çıkalım. Evet. Eğer Bull'u daha çok seviyorsanız like atın. Eğer Rico'yu daha çok seviyorsanız abone olun. Eğer Ash'i daha çok seviyorsanız paylaşın. Bakalım hangilerini seviyorsunuz. Tek hesaplaşmaya tekrar giriyorum. Evet. Giriyorum. Evet, bakalım. Gidelim. Kim var? Ha, biraz güçlü çıktılar bu sefer. Biraz daha. Surge niye yandan çıkabilir? Niye Surge yandan çıkıyor ha? Buraya gel. Seni çok uzaktan alabilirim. Buraya gel ama. Sen ben uzaktan vurmuyorsun. Aa, çok hasar veriyor ya. 2000 hasar nedir abi? Şunu açalım. Nasıl attıysam. <laughs> Neyse, açalım şunları. Hadi ya bo ya. Bo biraz hasar ver ya. Hadi aç artık. Hı. Neyse, 8 bit. 8 bit. Buraya gel ya. Buraya gel. Ah! Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Deli gibi dolanma ya. Ne yapıyorsun? Buraya gel. Senin işini bitiremem ya. Kaç. Oh Crow, teşekkür ederim. <laughs> Ama senin benim işimi bitirirsin. Abi ya üstüme atladı. Canım çok az ki. Neden öyle bir şey yaparsın ya? Ayıp ya.
Hadi. Kim geldi mi? Geldi. Sıra hediyesi Ender. Ender ne ya? Ender nedir ya? Çık. Evet, tekrar. Abi hadi artık ya. Ender gelmesin ya. Efsanevi gelsin, çok mutlu olurum ha. Ama gelmiyor zaten. Neyse. Önemli değil. Hadi ya, bir girmiyor. 2 saat girmiyor ya. Ha. Kutuyu aç. Aç kutuyu. Ya bu biraz hasar ver ya. Ama çok yavaş vuruyorsun. Biraz hızlı vur. Bu ne ya? Şu an kadar hasar veriyorsun neredeyse. Çünkü çok yavaş vuruyorsun. Aslında 3000 hasar veriyorsun ama sen maalesef o kadar yavaş vuruyorsun ki sen daha bu senin daha attığın şey oklar oraya gidene kadar onlar seni öldürüyor ki. İşte ya. Böyle oluyor işte. Aynı dediğim şey gerçekleşti şu an. İki kupa mı? O ne ya? İki kupa ne ya? Ana, iki kupa ne ya? İki kupa ne ya? Evet, bu videomuzdan bu kadar olsun. Ve arkadaşlar, görüşürüz.